Değerli izleyenler, bugün günlerden 24 Şubat Çarşamba, Anadolu TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Gündemde öne çıkan haber başlıkları. Gazetecilerden Başkan Savran'a ziyaret. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomi heyeti iş insanlarıyla buluştu. İnternet yasası çıkmalı. Nevşehir'de soğuk savaş mı var? Korona ile boğuşan köyde yas var. Bu ameliyat Nevşehir'de ilk kez yapıldı. Polis bir eve baskın yaptı. Futbol Disiplin Kurulu'ndan Nevşehir Belediyespor'a ağır cezalar. Belediyespor 3 puan için yola çıktı. Şimdi haberler. Kapadokya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Osman Koca ve beraberindeki yönetim kurulu üyeleri Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu.
Kapadokya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Osman Koca ve beraberindeki yönetim kurulu üyeleri Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Ziyarette yeni başkan Mehmet Savran'a başarılar dileyen Kapadokya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Osman Koca, bu şehrin sorunları için gazeteciler ile belediye işbirliği içerisinde çözüm için çalışmaya hazır olduklarını söyleyerek bu şehrin sorunlarının her şeyden önce geldiğine de vurgu yaptı. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Belediye Başkanı Mehmet Savran ise Nevşehir için omuz omuza çok çalışacağız. Basının önemini çok iyi biliyorum. Hep beraber çalışmalarımızı devam ettireceğiz dedi. Ziyaretin ardından gazeteciler ve Belediye Başkanı Mehmet Savran fotoğraf çektirdi.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Kamil Gülmez'in organize ettiği Ekonomi Heyeti'nin iş insanlarıyla buluşması programı Nevşehir'de yapıldı.
Nevşehir Ticaret ve Sanayi Odası toplantı salonunda yapılan programa Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Faik Öztrak, Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir Milletvekili Faruk Sarıaslan, Nevşehir Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Arif Parmaksız, Ticaret Borsası Başkanı İbrahim Salaş, Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birlik Başkanı Mehmet Pınarbaşı, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Kamil Gülmez, iş insanları, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, esnaflar, çiftçiler ve 9 ilin milletvekilleri katılım gösterdi. Tek adamlık rejiminin gelmesiyle birlikte kurumlardaki aşınma, yıpranma gibi birçok konu ve sorunlar yaşandığını söyleyen Faik Öztrak, üretmeden ekonomiyi borç ile işletme stratejisi sorunlar yaratmaya başladı. Türkiye'de de 2014 yılından itibaren sorunlar yaşanmaya başladı. Bu sıkıntılar artarak günümüze kadar geldi. 2014 yılında iş başına gelirken seçim ile Cumhurbaşkanı ilk defa seçildi. O günden bu yana yalpalamalar başladı dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Faruk Sarıaslan, Kapadokya bölgesinde alan yasasına ihtiyaç olduğunu belirterek Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel'e sitemde bulundu.
Onun için de bürokratik engellerin kalkması için burada alan yasasına gerek vardır. Kim ne söylerse söylesin. İkincisi, bir şeyi bir vali hanıma da buradan sitem edeyim. Şimdi geçenlerde vali hanımı ziyaret ettim. Dedim ki Sayın Vali Hanım, ben buranın milletvekiliyim. Ben buraya seçilerek geldim, atanarak gelmedim. Siz ilk yaptığınız alan toplantısında iki milletvekilliğini AK Partilileri çağırdınız, beni çağırmadınız. Yalnız baş başa konuştuğumuzda söyledim. Ben sizin Nevşehir'de başarınız olmanı isterim. Siz burada devletin valisisiniz. Öbür toplantıya ben de burada bulunmak istiyorum dedim. Bu benim hakkım ve aynı zamanda görevim. Buradan da vali hanıma söylemiş olayım. Ama üzülerek söylüyorum ki evet, Şubat'taki toplantıda sizi de davet edeceğiz dedi. Bastı düğmeye telefonla dedi ki Şubat'taki şu tarih toplantıya vekilimizi davet ediyoruz. Üzülerek söylüyorum ki vali hanım bu toplantıya davet etmedi.
Yapılmadı o toplantı.
Yapıldı başkanım.
Bir tane yapıldı.
Bir tane yapıldı, o toplantıdan davet etmedi.
O Ocak'taydı.
Siz de vardınız orada.
Şubat yapılmadı daha. Ben de varım orada, yapılmadı.
Neyse yani buradan duyarmış olayım. Bunlar Ocak ayında yaptı. Yani bu benim söylediğimden şöyle benim söyledikten sonra bir toplantı yapıldı.
Ocak'ta yapıldı bir tane. Şubat'ta yapılmadı. Şubat'ta yapılmadı.
Buradan vali hanıma da söylemiş olayım.
Efendim onlar alt komisyon toplantısı. Ben de o komisyondayım.
Alt komisyon orada şeyler katılmadı.
Onlar alt komisyon.
Sevgili arkadaşlar, ben takip ediyorum. Bilmediğim konuda konuşmam. İki tane milletvekilimiz de orada oturuyordu. Neyse onu geçtim. Şimdi vali hanıma da buradan bir sistemi iletmiş olayım. Eğer böyle devam ederse ben bunu geçen valiye yaptığım gibi her yerde her zaman söylerim.
Nevşehir Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Arif Parmaksız yaptığı konuşmada şu ifadelere yer verdi.
Bizim ne kadar fazla üretim yaparsak, ne kadar fazla ihracat yaparsak Türk parasının değeri kıymetlenecek ve kıymetlendiği için de bizim normal şeylere geleceğiz. Bu zor bir şey mi? Değil. Biz özel sektör olarak buna hazırız. Yani 7/24 buna altyapımız da müsait, teknik bilgimiz de müsait, ekiplerimiz de müsait. Yani bizim bir tek eksiğimiz şu anda sermaye yetersizliği. Sermaye yetersizliğinde de sizler de destek olun bize bu şeylerde. Özel böyle kritik sektörlere düşük faizli kredilerle bunları bizim yüksek verim almamız lazım. Şimdi her sektör aynı şeyi kaldırmıyor.
Şu anda faizler %20 civarında. Yani o da normal müşteriye. Yani kapıdan girene de 20, 25 bankalar da şeyde değil. Ama bugünler işte inşallah önümüzdeki aylarda normale döneriz ve bütün sektörler çalışmaya girer. Bu çalışmayla birlikte de bizim işlerimiz şeye girer. Hep beraber bunda iktidar, muhalefet bir araya gelip bizler de iş aleminin temsilcileri olarak bizim bu sanayi hamlemizi gelişmeyi daha da ileriye götürmemiz lazım ki biliyorsunuz işsizlik, diğer şeyler had safhada. Ancak özel sektör eliyle Türkiye büyüyecek. Onun için de yapılan bütün programların özel sektöre dayalı olmasını sizlerden de rica ediyoruz. Bu konuda iktidara da, o konuda biz biliyoruz sizin de geldiğimiz zaman bize destek verdiğinizi, Odalar Birliği olarak meclise gelen her kanunda mutlaka size de uğruyoruz biz. Destek olun diyoruz. Sağ olun, destek de oluyorsunuz. Bundan sonra da inşallah olursunuz. O olacağınıza da şüphemiz yok çünkü bu ülke hepimizin, biz bu coğrafyada bu ekonomiyi ayakta tutmak mecburiyetindeyiz. Başka yapacağımız da bir şey yok.
Nevşehirli iş insanı Habil Uluer şu açıklamalarda bulundu.
Bizim ekstra hükümetten ve sizlerin de desteğini istediğimiz birkaç maddemiz var. Vergi affı, stok affı, sicil affı, matrah artırımı. Duyduklarımıza göre bunu çıkartacaklarmış ama sizlerin desteğini istirham ediyoruz. Bunlar bizler için çok önemli. Bir de geçmişte çok şu anda cezalar falan yazılmaya başlandı. Bunları da bir ele alırsanız iyi olur inşallah. Bir de turizm sektörü ihracatçı görünmüyor bizde. Bildiğiniz üzere Nevşehir'in ekonomisinin ağırlığı turizm. Biz de turizmciler olarak ihracatçı görünmüyoruz. Gelirlerimizin tamamına yakın döviz ama ne hikmetse turizmci olarak, ihracatçı olarak görünmüyoruz. Bunu da bir ele alırsanız iklama geçer inşallah.
Kapadokya Turistik Otelciler ve İşletmeciler Derneği Başkanı Yakup Dinler şu açıklamalarda bulundu.
Kapadokya biliyorsunuz bir turizm destinasyonu. Biz turizmle doğuyoruz, turizmle büyüyoruz, turizmle yaşıyoruz ve turizmle ölüyoruz. Son dönemde benim söylediğim bir cümle var, hoşuma da gitti, her yere kopyalıyorum. Turizm bizim DNA'mızda var. Ve Kapadokya her ne kadar burada farklı sektörlerden iş insanları, sektör temsilcileri olsa da Kapadokya'nın kalbi turizmde atıyor. Biz Kapadokya'yı temsil eden turizmin en önemli üç ayağı vardır biliyorsunuz. Konaklama sektörü, seyahat acentaları, <laughs> Rehberler ve de balonlular meşhur. Abiler balon da kapmamıştı. Kapadokya'da aslında bu kriz, bu pandemi, bu korona Türkiye'de ilk Kapadokya'yı vurdu. Yani ilk vurduğu yer turizm, ilk vurduğu yer de Kapadokya oldu. Neden? Tam bu Çin yılbaşı döneminde, bizim sektörün hareketleneceği dönemde önce Çinlileri kaybettik. Sonra onun arkasında Güney Koreliler gitti. Sonra zaten sezon kapandı. Buradaki birçok işletme, yani ben de kendim otelciyim. 31 yıllık bir tesisimiz var, 32 yıllık. Ömrü hayatımda ilk defa ben 3-4 aylığına kapattım otelimi. Ne Körfez krizinde kapatmıştım ne başka dönemde kapatmıştım. Kendi inisiyatifimle kapandı. Yani burada biliyorsunuz otellerin kapatılma şeyi gelmedi hükümet tarafından. Ve şunu gördük. Turizmin ülke için ve bölge için ne kadar önemli olduğunu biz bu krizde gördük.
Dünyanın en büyük perlit rezervleri Türkiye'de, Amerika'dan sonra ikinci sırada geliyor. Ve bu perlit rezervlerinin en büyük rezervler de Kapadokya bölgesinde. Sayın Başkanım biliyor. Ben de bu işi yakından bildiğim için bir de fabrikamız var bu konuyla ilgili. Ne yazık ki ama perlit sadece ham madde olarak ihraç ediliyor. Yani yurt dışına 20 dolara, 15-20 dolara ihraç ediyoruz Avrupa'ya ama bunun tekrar ithalatını 300-350 dolardan yapıyoruz. Ne yazık ki bu konu içerisinde bu bölgede hak ettiği yerde değil. Ben bunu Sayın Başkan'la paylaştım. Bunun için aslında bu bölgenin değerini bilinmesi gerekiyor. Perlit son yıllarda biliyorsunuz 3 ana yerde kullanılıyor. Öncelikle filtrasyonda kullanılıyor. Tüm sıvıların filtrasyonda kullanılıyor. Yağların, nebati yağların, glukozun, şarapların, hep meyve sularının filtrasyonunda kullanılıyor. Tarımda kullanılıyor. Su tutucu olarak bu biliyorsunuz çiçekçilikte özellikle tutuluyor. Bir de en sonunda inşaat sektöründe kullanılıyor. Bu bölgenin rezervleri inşaat sektörü için çok büyük rezervlerdir. Ama ne yazık ki burada bunu işleyecek yeteri kadar tesis yok. 20 dolardan ihraç ettiğimiz perliti biz tekrar ülkemize 300 dolar, 350 dolar ithal ediyoruz. Bu konu için Sayın Başkanım bizim de firması yapabileceğimiz varsa başını duymak isterim.
Şimdi şöyle bir şeyimiz var. Hacı Bektaş Veli Üniversitesi ile Ticaret Odamız bir perlit ve pomza araştırma enstitüsü kuruyoruz.
Evet.
Burada Avrupa Birliği fonlarından 10 milyon avroya yakın bir hibe alma durumumuz var.
Evet.
Bu yıl faaliyete geçirdik. Ön protokolleri imzaladık. İnşallah bu yılın sonuna kadar müracaatımızı yapacağız. Sadece perlit ve pomza değil, bütün madenlerin şeyini yapacağız burada, araştırma enstitüsü kuruyoruz.
Tebrik ederim sizi bu konu için. Evet. Sayın Başkanım, evet, dünyada her yıl Perlit Enstitüsü diye bir enstitü var. Dünyada her yıl bir yerde toplanıyorlar. Ben bu toplantılara katılıyorum ama ne yazık ki bu bölgeden şu ana kadar toplantıya katılan kimseyi görmedim. Perlit Enstitüsü gerekirse mesela burada irtibat kurarım.
Bürokrasi yeni yeni anlar.
Her yıl bir yerde, mesela geçen yıl Fransa'da toplandı, bir önceki yıl Amerika'da toplandı. Bu konu içinde bize yapacak bir şey varsa başını gözünüze tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun vekilim. İki dönemdir rektörlerle anlaşamıyorduk, kuramadık. Rıfat Bey taşıyacak bu yardım şeyini. Yani bu yıl inşallah bitireceğiz. Yani 8 yılımız, biz 8 yıl önce bunu gündeme getirdik.
Bu bölgeyi kalkındıracak. Evet.
Arkadaşlarım şahit ama iki tane rektörle anlaşamadık.
Dünyanın en kaliteli rezervleri burada.
Anlaşamayınca şeyde de Avrupa Birliği prosedüründe de ilin üniversitesinin mutlaka ortak olması gerekiyor şeye, bu projeye. Yok. Yeni daha kendimize geldik.
Dünyanın en kaliteli rezervleri burada.
Nevşehir'de Ticaret ve Sanayi Odası'nda yapılan Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomi kurmaylarının katıldığı toplantıda konuşan Kapadokya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Osman Koca, internet yasasının bir an önce çıkması gerektiğini dile getirdi.
Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Arif Parmaksız'ın başarılı bir şekilde ev sahipliği yaptığı toplantıya Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Faik Öztrak, Nevşehir Milletvekili Faruk Sarıaslan, İstanbul Milletvekilleri Mehmet Akif Hamza Çebi, Gökhan Zeybek ve Turan Aydoğan, Antalya Milletvekili Çetin Osman Budak, Uşak Milletvekili Özkan Yalın, Hatay Milletvekili Mehmet Güzel Mansur gibi partinin ağır topları katıldı. Nevşehir'den sanayiciler, iş adamları, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, turizmciler, esnaflar, oda ve dernek temsilcilerinin bulunduğu toplantıda tek tek dertler dinlendi. Programda söz alan Kapadokya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Osman Koca, merdiven altı internet sitelerinin mantar gibi çoğaldığını, hiçbir sorumluluk almadan gerçek habercilere leke getirdiğini söyleyerek internet yasasının bir an önce çıkartılması için vekillerin destek vermesi gerektiğini ifade etti.
Pandemi sürecinde müthiş bir sıkıntı var. Bu konuda da desteğinizi bekliyoruz. Evet, hükümet bir takım ötelemeler yaptı işte. Ama yeterli gelmiyor. Biliyorsunuz maliyetler de arttı. Yerel basın can çekişe benzeyebilir. Özellikle Anadolu'da. Bir de bizim internet yasasının acilen çıkartılması lazım. Bu konuda desteğinizi bekliyoruz. Zira merdiven altı sözde gazetecilik bir hayli çoğalıyor. Onun da önünü alamıyoruz. Bu da yerel basına ayrı bir sıkıntı veriyor. Bir de
Hangi yasa dediniz? Bir daha söyler misiniz?
internet yasasını, evet.
Cennet gazetesi.
Ayrıca bir de bu cemiyetlerimizin artık odalaşması gerekiyor. Meslekle ilgili, çünkü önüne gelen gazetecilik yapmaya çalışıyor, önüne gelen habercilik yapmaya çalışıyor. Bununla ilgili gerekirse bir meslek odası statüsüne alınıp yasalaştırılmasını talep ediyoruz biz Anadolu basını olarak. Yerel basın Nevşehir'de biz buraya geldiğimizde 7 tane günlük gazetemiz vardı. Şu anda 2 tane gazeteyiz. Bir tanesi de Bayram Bey'in gazetesi. Yani bu sıkıntılar yüzünden kapanıp gitti. Özellikle Nevşehir'in tarihi, bu birçok Anadolu şehrinde oldum. Tarihini yansıtan gazetelerimiz, Gören Gazetesi gibi bir gazete kapandı gitti. Bunların temel nedeni ekonomik. Özellikle sizin CHP olarak görüyoruz işte yaygın basında Reklamlarınızı takip ediyoruz. Billboardlarda görüyoruz ama yerel basında maalesef göremiyoruz. Bu konuda da desteğinizi bekliyoruz. Çünkü yerel basın sizleri takip ediyor. İşte bakıyorum bugün billboardlarda kimse yok. Billboardlara reklam veriyorsunuz. Haberi bizler yapıyoruz. Bizler sizleri takip ediyoruz. Tüm siyasileri. Özellikle bu konuda da desteğinizi bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Nevşehir'de son günlerde yaşanan görevden alma, yolsuzluk soruşturmaları, istifa ve ahlaksızlıklar şok etkisi yaratırken soğuk savaş mı var sorularını da akıllara getirdi. Nevşehir'de bilindiği üzere geçtiğimiz aylarda Nevşehir Belediyesi'nde Mülkiye Baş Müfettişi Doktor Atilla Şahin tarafından son 10 yılın dosyaları bir bir denetlendi. Türkiye İstatistik Kurumu binasında özel güvenlik görevlilerinin koruduğu bir odada yapılan bu denetimler neticesinde yolsuzluk gerekçesiyle 39 kişinin ifadesine başvuruldu. Daha sonra belediye eski personellerinden 3 isim çıkarıldığı mahkemece tutuklandı ve 17 gün cezaevinde kaldıktan sonra tekrardan serbest bırakıldı. Yaşanan bu olayların hemen ardından Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı'nın görevinden istifası gündeme bomba gibi düştü. Sağlık sorunlarını gerekçe gösteren Arı'nın istifasının arkasında neler olduğu da kafalarda büyük soru işaretleri oluşturdu. Şimdilerde herkesin gözü kulağı Mustafa Açıkgöz ve Rasim Arı'nın bu konular hakkında yapacağı açıklamalara çevrildi. Ancak ne yazık ki iki isim de konular hakkında susmayı tercih ediyor. Yaşanan bu gelişmelerin ardından kongreye aday olarak çıkan ve hazırlıklara başlayan Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı Rauf Yanar'ın görevden alınması siyasette tansiyonu iyice yükseltti. İnsanlar tüm bu olayların perde arkasında olup biteni merakla beklerken iddiaya göre Adalet ve Kalkınma Partisi ilçe başkanlığında usulsüz atamalar oldu. Nevşehir'in Derinkuyu ilçesine bağlı Çakıllı köyünde koronavirüsü aldı başını gidiyor. Acı haberler peş peşe geliyor. 7 günde 4 kişi hayata yenik düştü. Nevşehir'in Derinkuyu ilçesine bağlı Çakıllı köyünde ölümcül koronavirüsü 7 günde 4 can aldı. Köyde ikamet eden Yüksel Çiftçibaş, Rıfat Poyraz, İmran Karaketir ve Emine Poyraz tedavi gördüğü hastanede ölümcül virüsten dolayı hayata yenik düştü. Vefat edenlerden Rıfat Poyraz ve Emine Poyraz'ın karı koca oldukları ve 4 gün arayla vefat ettiği de aldığımız bilgiler arasında. Öte yandan vefat edenlerin ikisinin ölüm raporundaysa korona yazmadığı öğrenilirken köylüler koronadan öldüklerini öne sürüyor. Köyde şimdilerde büyük korku ve yas var.
Nevşehir Devlet Hastanesi'nde ilk kez obezite ve metabolizma kapalı tüp mide ameliyatı gerçekleştirildi. Nevşehir Devlet Hastanesi Genel Cerrahi Kliniği Genel Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Mustafa Yavuz ve ekibi tarafından yapılan başarılı ameliyatla uzun süredir kilo veremeyen genç bayan hastanın midesinin yaklaşık 3'te 2'lik bölümü alındı. Doktor Yavuz, Nevşehir Devlet Hastanesi'nin Genel Cerrahi Kliniğine gelen 25 yaşındaki ES adlı genç bayan hastamız kilo veremediği için bize başvurdu. Yapılan tetkiklerde 113 kilo, 40 vücut kitle indeksine sahip olduğu görüldü. Hastamıza alternatif diğer yöntemlerle diyet ve egzersizde kilo verememesi ve bu durumdan muzdarip olması üzerine gerekli tetkik ve incelemeleri tamamlandıktan sonra endokrinoloji açısından da uygun görülmesinden sonra tüp mide ameliyatı yapılmasına karar verildiğini bildirdi. Gayet başarılı bir şekilde tamamlanan operasyondan sonra hasta taburcu edildi. Hasta bir ayda yaklaşık 20 kilo verdi. 4 ay sonunda 45 kilo vererek ciddi bir rahatlama sağlandığını belirtti. Hastanede hali hazırda diğer obezite cerrahisi ameliyatlarının da yine kapalı yöntemle yapılabildiğini kaydeden ve bunların dışında kapalı guatr ve mide, bağırsak, özafagus, pankreas kanserleri ameliyatlarının da yapılabildiğini aktaran Yavuz, kendilerine her türlü maddi ve manevi imkan ve desteği sağlayan İl Sağlık Müdürü Doktor Rahim Ünlübay ve emeği geçenlere teşekkür ediyorum sözlerini söyledi. Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü Ürgüp İlçe Amirliği'nce bir ikamete uyuşturucu baskını yapıldı. Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Ürgüp İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince uyuşturucuya yönelik çalışma yapıldı. Yapılan çalışma neticesinde MA isimli şahsın evinde arama gerçekleştirildi ve sonucunda ise 302 gram gelen sentetik kannabinoid, 0,2 gram gelen metamfetamin ve bir adet ruhsatsız av tüfeği yakalandı. Ürgüp Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda gözaltına alınan şahıs, uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçlarından işlemleri bitimi sevk edildi. Şahıs sevk edilmiş olduğu Ürgüp Sulh Ceza Hakimliği tarafından tutuklanarak Nevşehir E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edildi. Şimdi spor haberleri.
Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu Nevşehir Belediyespor'a Ofspor maçındaki talimatlara aykırı davranışlar nedeniyle ağır cezalar verdi. 3. Lig 1. Grupta 19. hafta maçında Ofspor'a 2-1 kaybeden Nevşehir Belediyespor'a bir kötü haber de Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'ndan geldi. Müsabakada talimatlara aykırı davranışları nedeniyle Nevşehir Belediyespor, kulüp görevlisi Mustafa Şekerli ve kulüp yöneticisi Ramazan Başboğa, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu tarafından ceza verildi. Nevşehir Belediyespor'a 6.000 lira para cezası verilirken, kulüp görevlisi Mustafa Şekerli'ye 180 gün hak mahrumiyeti ve kulüp yöneticisi Ramazan Başboğa ise 6 resmi müsabakadan menle 1800 lira para cezası verildi. İşte Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun o kararları. Nevşehir Belediyespor Kulübü'nün 17 Şubat 2021 tarihinde oynanan Nevşehir Belediyespor Ofspor 3. Lig 1. Grup müsabakasında protokol tribününe talimatta belirlenen sayıdan fazla kişinin alınmasından dolayı talimatlara aykırılık nedeniyle 6.000 lira para cezasıyla cezalandırılmasına, aynı müsabakada Nevşehir Belediyespor Kulübü görevlisi Mustafa Şekerli'nin müsabaka hakemine yönelik saldırısı nedeniyle 180 gün hak mahrumiyeti cezası ile cezalandırılmasına, aynı müsabakada Nevşehir Belediyespor Kulübü görevlisi Ramazan Başbuğ'un rakip takım sporcusuna yönelik saldırısı nedeniyle 6 resmi müsabakada soyunma odasına ve yedek kulübesine giriş yasağı ve 1800 lira para cezasıyla cezalandırılmasına karar verildiği bildirildi. 3. Lig 1. Grupta mücadele eden Nevşehir Belediyespor kafilesi, Perşembe günü deplasmanda karşılaşacağı Diyarbakır müsabakası için saat 7'de karayoluyla Diyarbakır'a hareket etti. Teknik Direktör Yusuf Tokuş nezaretinde Diyarbakır müsabakasının hazırlıklarını Gazi Stadı'nda yaptığı antrenmanla tamamlayan Kırmızı Beyazlı ekip sabah saatlerinde Diyarbakır'a hareket etti. 3. Lig fikstürünün 20. haftasında 25 Şubat Perşembe günü 13'te Diyarbakır Stadı'nda oynanacak olan karşılaşmayı Ordu bölgesinden Adem Cinek yönetecek. Cinek'in yardımcıları Trabzon bölgesinden Yakup Bulut ve Kenan Özcan olurken müsabakanın 4. hakemi Samsun bölgesinden Berkay Yavuz olarak açıklandı. Nevşehir Belediyespor deplasmanda Diyarbakır'la oynayacağı müsabakanın 18 kişilik kadrosunda şu isimler yer aldı: Onur Behiç Özalgan, Eren Bilen, Erhan Karayer, Ahmet Eren, Furkan Mızrak, Süleyman Selak, Hasan Erbey, Rahmi Özdemir, Cumhur Yılmaz Türk, Efecan Çölbekler, Furkan Işık, Buğra Temel, Muhammed Burak Taşdemir, Mustafa Coşkun, Fatih Kıran, Vedat Erçin, Mehmet Kaan Türkmen ve Hamza Küçükköylü yer aldı. Ofspor müsabakasında sarı kart görerek cezalı duruma düşen İsmail Hacı Hafızoğlu'yla sakatlığı bulunan İlyas Ural müsabaka kadrosunda yer alamadı. Kırmızı beyazlı temsilcimiz ilk yarının 5. haftasında baştan sona üstün oynadığı Diyarbakır Spor müsabakasının 54. dakikasında kendi kalesine attığı golle mağlup olmuştu.
Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu ve ardından nöbetçi eczaneler sizlerle. Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. 25 Şubat Perşembe. Nevşehir Merkez, en düşük sıcaklık 0, en yüksek sıcaklık 4. Acıgöl, en düşük sıcaklık -5, en yüksek sıcaklık 6. Avanos, en düşük sıcaklık -3, en yüksek sıcaklık 9. Derinkuyu, en düşük sıcaklık -7, en yüksek sıcaklık 5. Gülşehir, en düşük sıcaklık -5, en yüksek sıcaklık 12. Hacı Bektaş, en düşük sıcaklık -1, en yüksek sıcaklık 7. Kozaklı, en düşük sıcaklık -2, en yüksek sıcaklık 7. Ürgüp, en düşük sıcaklık -6, en yüksek sıcaklık 8. 24 Şubat Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Kübra ve Gülşat Eczanesi, Acıgöl Papatya Eczanesi, Derinkuyu Cebeci Eczanesi, Avanos Bağdatlı Eczanesi, Gülşehir Meltem Eczanesi, Hacı Bektaş Hacı Bektaş Eczanesi, Kozaklı Kozaklı Eczanesi, Ürgüp Kervan Eczanesi. Anadolu Televizyonu ve Nevşehir Kent Haber Gazetesi Haber Merkez tarafından hazırlanan Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Yarın akşam tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.